Serie A'da dev derbi nefesleri kesti. Juventus ile Inter'in Allianz Stadı'ndaki mücadelesi adeta bir futbol şölenine dönüştü. Tam 7 golün atıldığı maçta sahneye çıkan isimler ise Türk futbol severleri gururlandırdı: Hakan Çalhanoğlu ve Kenan Yıldız. Maçın 14. dakikasında Juventus, Lloyd Kelly'nin golüyle öne geçti. Ancak dakikalar 30'u gösterdiğinde milli yıldızımız Hakan Çalhanoğlu, ceza sahası dışından yaptığı sert şutla fileleri havalandırdı ve skora dengeyi getirdi. 1-1. Dakikada bu kez sahneye Kenan Yıldız çıktı. Genç yetenek uzaktan yaptığı mükemmel vuruşla kaleciyi çaresiz bıraktı ve Juventus'u yeniden öne geçirdi. Dakikada Inter bir kez daha geri döndü. Piotr Zielinski'nin ortasında topu göğsüyle yumuşatan Hakan, ceza sahası dışından yaptığı sert şutla kendisinin ikinci, takımının ise ikinci golünü attı. Bu gol sonrası Inter ataklarını artırdı ve 76. dakikada Marcus Thuram'ın kafa golüyle 3-2 öne geçti. Ama hikaye burada bitmedi. 82. dakikada Kenan Yıldız serbest vuruşun başına geçti. Ortasına iyi yükselen Khéphren Thuram, skoru 3-3'e getirdi. Stadyum adeta çılgına döndü. Ve son sözü 91'de Juventus'un genç oyuncusu Vasilije Adzic söyledi. Ceza sahası dışından füzeyi gönderdi ve maçı 4-3 Juventus'a kazandırdı. Karşılaşmanın ardından Juventus 9 puana yükselerek liderlik koltuğuna oturdu. Inter ise 3 puanla 11. sırada kaldı. Ancak gecenin yıldızları Hakan Çalhanoğlu ve Kenan Yıldız oldu. Attıkları goller sadece Serie A'ya değil, Türk futbol tarihine de damga vurdu. Taraftarların aklındaki soru ise şu: Kenan ve Hakan bu performanslarını sezon boyunca sürdürebilecek mi?